Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün markete gidiyoruz.
Evet. Altıma bakma. Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi gidelim o zaman. Let's go. Bu sefer e, tam çekmeyeceğim yolu. Çünkü çok uzun oluyor. Markette açarız. Arada açabilirim. Öyle. Ay, ne kadar kötü çıkıyorum ya. Tamam hadi görüşürüz o zaman. Durduruyorum. Evet çıktık gidiyoruz şimdi.
Adam balık tutmaya gidiyor arkadaşlar, bakın.
Ha, evet.
Oltayla.
Ne alacağız?
Nedir? Yani nedir? Yani bir de şöyle içecek bir tane çikolata alırız, bir de jelibon. Yeter.
Ay kediye bakalım.
İki lira.
Bir arada yolu çekeceğim. Ama full çekmeyeceğim arkadaşlar.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. E, durduruyorum. Biz şu an anneannemdeyiz arkadaşlar. Evde hiç çekmiyorum nedense. Gelirken bir tane kedi gördüm. A- altı beyaz üstü griydi. Ama o kadar güzeldi ki böyle resmen ev kedisi gibi tertemizdi.
Abla turun, abla ben turuncuyu da gördüm. Çöpün altında bak. Çöpün altında.
Hmm, evet kedi. Çok güzeller. Kedileri çok seviyorum arkadaşlar.
Ama köpeklerden ablam korkar.
Saldıran köpeklerden korkarım ama köpeğim olsun da çok isterdim. Arkadaşlar biz mikrofon almayı düşünüyoruz.
Abla bizim köpekten korkma, korkma tamam mı?
Sesimiz yet- yetmiyor. Tamam. Ondan korkmuyorum zaten.
O zaten saldırmıyor.
Yanlış yere gidiyoruz gel. Evet öyle yani.
Korkuyorsun ondan.
Evet.
Kork.
Biz bir tane daha market videosu çekmiştik ama gelmedi ve silinmiş. Evet gidiyoruz. Selam ver bakalım.
Selam. Videoyu durdur. Tamam. Tamam abla. Bumaya, bumaya, go go bumaya. Kestik.
Evet geldik. Benim videolarda hiç değişmeyen çantam burada. Her zaman gibi. Evet ne alacağız?
Hadi bugün şunu bunu da alalım iki tane.
Bundan alacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu sefer iki tane alalım abla.
Bence de.
Çünkü beğenmeyiz deyip bir tane almıştık.
Hı hı. Ama bu farklı.
Bu sefer de öyle olmasın diye iki tane aldım.
Bu farklı ama.
Evet, evet. Şimdi biz şimdi şey abla sen şunu bir tut, ben onu ben şey kesmeye gidiyorum, içecek kesmeye gidiyorum.
Bak şuraya koyabilirim onu. Evet. Ne alacağız ki? Ha, ben de geleceğim. Bakın. Gidiyoruz. Ne içeceği almak istersiniz?
Abla,
Şöyle koyayım.
abla sana bir şey söyleyeceğim de. Bazı şeyler var bize göre değil. Şunu alalım mı?
Evet.
Hiç içmediğimiz bir tane bu.
Ne ki o?
Ne?
Ne ki o?
Bakayım, bak abla markasına.
Ver bakayım.
Bak bizim
Şöyle bir... Aa bunu alamayız.
İsrail mi?
Hayır kullan bu çünkü. Evde var zaten. Arkadaşlar biz kullan yapmıştık ve evde hala duruyor. Değil mi? Duruyor. Duruyor. Evet.
Şundan alalım derdim ama alamayız.
Aa şuna bak. Bu limonataymış be.
Şundan alalım derdim ama alamayız.
Bunu Yapamayız ki.
Başka şeylere bak.
Küçük bir içecek, dolaba gidelim. Dolaba gidelim gel.
Ya, dolap burada mı?
Bize göre içecek yok.
Dolap burada.
Tamam, buradan gidebiliriz.
Ku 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 ta.
Orada insan vardı. Evet. Dolapta da.
Bak burada var yine kullan her zaman gibi.
Evet. Ne alacağız ki?
Bu arada kullandan beş bardak çıkıyor. Bizim aldığımız ama beş de bardak değil.
Ne alacağız? Biz bir seçelim arkadaşlar. Evet, karar verdik. Ice alacağız. Biz bir kere buradan mavi içecek almıştık ama yok şu an.
Onu alalım mı mavi şey?
Ama yok ki.
Ben diyecek.
Ben bakayım o zaman. Hmm.
Tamam, ben tutuyorum burayı.
Arkadaşlar şuna bakın. Pembe tek renk challenge yapacağız bir kere. Aa, benim en sevdiğim renk. Yok o değil. Evet, o değil.
Var mı mavi içecek?
Göremiyorum da. Bu içecek neden diyorum.
Abla ben mi araştırayım oraya?
Yok bu arada.
Ben mi araştırayım?
Biz tek renk challenge yapalım bir kere, tamam mı?
Ben mi araştırayım?
Aklımıza video gelmiyor.
Maya.
Sesimiz çok az geliyor biliyoruz.
Maya.
Mikrofon alacağım.
Gerçekten hiçbir yer yok abla, hadi gel gidelim.
Ne alacağız o zaman?
Ay var ya karpuzlu.
Yani sakızdan konuşamıyorum. Tamam, onu al. Yine aynısını alacağız. Ice karpuzlu alacağız. Ay dur yavaş. Canın acımadı değil mi?
Acımadı acımadı.
Tamam. Şimdi bir tane çikolata tarzı bir şey alalım bari.
Un değilim. Çikolata alalım bir tane.
Evet.
Her zamankinden almayalım bu sefer.
Bence de. Olur.
Çikolata olarak yine bundan alalım.
Bu kadar. Olur. Evet, gidiyor muyuz?
Evet, şimdi jelibon alacağız. Jelibon. Jelibon.
Jelibon biz almamış mıydık ya?
Bir tane al abla jelibon. Jelibon.
Seçelim.
Bonbon jele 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 jelibon bon.
Kamerayı koyacak yer bulalım.
Al bir tane jelibon.
Bence şuraya koyalım da sen gözükme.
Jelibon, jelibon, jelibon.
Nerede jelibon?
Şuralarda. Haribo olmasın ha, Haribo.
Biz almamış mıydık ya? Biz şundan almıştık, evde vardı.
Nerede o zaman? Ben bilmiyorum evde.
Vardı.
Ben bil. Al jele.
Hani aldık ya, kasadayız.
Kameradan ben.
Arkadaşlar bir saat sonra çıktık.
Evet. Bir saattir bunu açamadık çünkü.
Biraz sesli konuşuyorum. <laughs> Elimde telefonla, telefonu da bırakamıyorum. Abla diyecek ne yapıyor bunlar? Ay köpek çok tatlı. Ee, bir saat.
Kaplan burada ya.
Evet.
Sen buna niye aslan diyorsun? Bunun adı kaplan.
Bence aslına daha çok benziyor. Yelesi var.
Bazı aslanların da böyle yelesi var, sen biliyor musun?
Aslan zaten yeleli olur. Aa, gözlük düşmüş.
Bazı hangi
Anneminkine benziyor. Bak şimdi anlatıyorum.
bir tane kap, bazı kaplanların da yelesi var biliyor musun? Sen şimdi bilmezsin.
Dur bakalım.
Bazı kaplanların azıcık yelesi olur ama aslan kadar olmaz.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir saat şu poşeti açamadık.
Ama kaplanların yelesi olur. Aslanların gövdesinde hiçbir şey olmaz.
Bu korkunç.
Ama kaplanların çizgisi olur.
Bir kere terk edilmiş bir yere girmek isterdim bu arada.
Ben de. Mesela bu ev terk edilmiş.
Sen gözükmüyorsun bu arada.
Abla bu ev terk edilmiş, sen biliyor musun?
Arkadaşlar bir saat şunu açamadık poşeti. Elimde telefon var. Adem'e açıyorum, koparamıyor. Kopardık. Abla neredeyse bize yardım edecekti. Bir saat içine doldurana kadar yani beş saat oldu. Gerçekten kendimi çok kötü rezil olmuş gibi hissediyorum. Adem de beni beklemiyor. Yoruldum. Bakalım hızlı beğenecek miyiz? Adem bekle. Adem hızlı yürümeyi severmiş. Arabada hızlı çarpmayı bilir. Böyle bir söz. Kendime böyle bir şey uydurdum. Ay sonunda geliyoruz da araba da geliyor.
Konuşacağız. Bir, iki, üç.
Kedinin çıktığı yere bakın. Şöyle biraz da yolu göstereyim bari. Al sen de kendini görelim.
Bak şöyle göstereyim ben.
Yalnız elini gösteriyorsun şu an. Bak seni çekeceğim, tamam mı? Bize bir yürüyüş yap.
Al.
Ama ne yaptım buna? Evet, Adem şimdi bize yürüyüş yapacak. Bekle orada.
Burada mı?
Ben ileri gideceğim.
Tamam.
Gel bakalım. Keloğlan. Evet, mükemmel oldu.
Komik bu arada.
Mükemmel bir yürüyüştü.
Komik değil mi? Abla komikti ama.
Arkadaşlar bungalova gidince çekeriz bu arada. Villa yani bungalov. Hadi bakalım.
Villa değil, biz bu kadar geçeceğiz beş kişilik.
Daha belediye belki bulurlar. Bulamadık boş yerde arkadaşlar. Evet geldik. Belki bunu yeme videosu çekeriz. Aldığımız şey şey yani. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Adem'de kapı kapatma işi yoktu. O zaman bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz yani arkadaşlar. Bay bay.